Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival'ın kaldığımız bölümüne devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, köy buldum. Bir saniye. Evet arkadaşlar, şu anda bir köy buldum. Eve dönüyordum. Köy buldum. Gerçekten de tuhaf bir köy. Çünkü yağmalanmış bir köy. Aha. Örümcekler, öldürün öldürün onu, öldürün. Aferin köpeklerim be işte. Güç budur be. Arkadan gelip saldırıyor örümceğe bak. Abi. Abi şaka mı? Lav var. Evin altında lav var. Orada demirci de varmış. Çok iyi bu arada. Demirciye girelim hemen. Umarım güzel bir şey çıkar. Oo güzel. Elma önemli değil ama altın çıktı yani. Demircide altın çıkıyor. Ne kadar tuhaf. Sanki kuyumcuya geldik. Neyse. Şu eve de bakalım, girelim. Burada da bir şeyler var. Elmalar, melmalar. O kadar da önemli değil. Kıralım gitsin direkt bunu zaten. Sandığı şuraya koyalım. Keşfedemem. Aa, bu gördünüz mü? Şu an elimde kılıç var. Yokmuş gibi gözüküyor. Düzeltelim hemen. Bazen böyle hatalar olabiliyor arkadaşlar Minecraft'ta. Böyle bu köyü keşfedelim. Ondan sonra arkadaşlar eve gideceğiz. Döneceğiz artık eve. Yine mi? Kitap var lan. Patatesleri al. İşimize yarayabilir. Üzerimdeki arkadaşlar eşyaları boşaltmamın sebebi eve gittim. Evet, köpeklerimle gitmek yerine tek başıma gidip üzerimi boşaltmayı denedim. Kurtulmam gerekiyordu çünkü bunlardan. Aa, kedi de var. Ya sen kimsin ya? Ha? Öl bakalım. Şu experience'leri alalım. Yanımızda balık olsaydı güzel olabilirdi aslında. Bir kedi evcilleştirebilirdik. Ama sorun yok. Keşfedemem. Şurayı bir keşfedelim. Sonra eve döneceğiz. Seni öldürelim bir.
Sandığa da bakalım. Oo. Zümrütler çıktı. İlk önce şu ekmekleri alalım. Kaç tane zümrüt çıktı? Çok güzel. 4 tane zümrüt çıktı. Burası çok kötü bir yer. Sandık var mı diye bakmak istemiyorum. Evet, en sevdiğim yerlerden biri. Şu kitaplıkları kıralım. Güzel. Kitaplar işimize yarayacak. Burası ölmüş zaten. Burada hayvanlar var aslında. Burası bayağı verimli bir köy ya. Bayağı güzelmiş burası. Şu samanları da alacağım ben. O kadar gelmişiz yani. Köyü tamamen yağmalayalım. Şuraya yolla. Envanterimiz bir yandan da doluyor tabii yine. Ama olsun arkadaşlar. Bütün samanlar işimize yarayacak. Aslında bu inekleri kesmem gerekebilir benim. Kapısı varmış lan bunun. Şöyle biraz inek avlayalım. Tam yavrucuk, sen burada kalabilirsin. Bu kadardı yani. Fazla bir şey yapamayabiliriz. Keşke bu kadardı. Pek bir şey yok ya. Aslında şu kazanı da almam gerekiyor benim. Kovamız var mı? Boş kovamız yokmuş. Suyu alırdık. Neyse arkadaşlar, gene bayağı iyiyiz ya. Bayağı bir şey aldık. Yemeğimiz olsun diye bu köy bayağı işimize yarayacak. Köpeklerim yanımda. Ben bu tarafa doğru, bu tarafa değil. Bu tarafa doğru gidiyorduk. Bu tarafa doğru gideceğiz, evet. Benim evimi bulmam lazım. Bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Aslında tam da bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Evet, tam da bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Çapraz çapraz. Evimden bayağı bir uzaktayım. 1500 blok uzaktayız. Evime nasıl varacağım bilmiyorum. Belki eve giderken bir yerler buluruz.
Yani umarım bir yerler buluruz. Bu şekilde gideceğiz. Tam bu şekilde. Belki arkadaşlar bu bölüm eve varabiliriz. Belli de olmaz. Şöyle bir tepeye çıkalım. Şöyle bir gidelim bakalım. Köpeklerimiz de geliyordur umarım. Evet arkadaşlar, köpeklerimizi de evimize götüreceğiz. Burada kalmayacaklar. Güzel inek. Yemek arkadaşlar bunların hepsi. Katliam yapıyoruz ama yani yemek sonuçta, bizim oralarda pek yemek yok. Video dışında da eve gitmek istiyordum aslında arkadaşlar ama bu köyü bulunca dedim ki bu köye bir bakalım videoda. Ki baktık da zaten. Çok güzel abi. Tam da istediğim yerler. Düzlük alanlar. Düzlük alanları biliyorsunuz ki çok severim. Belki de bilmiyorsunuzdur ama çok severim. Oo, ekmek yalnız bayağı karın doyuruyormuş. Bayağı güzel oluyormuş. Şöyle şöyle gidelim bakalım. Bu şekilde gidiyoruz. Aslında bu şekilde değil. Şöyle biraz şöyle gitmemiz lazım. Bu şekillerde kalsın. Bu şekilde gitmemiz lazım bizim, evet. Bu şekilde gitmemiz lazım. Yolumuzu bulalım. Bu şekilde gideceğiz. Ha, bu şekilde. Yok, hayır hayır. Şu 260'lar azalmasın. Şu yoldan gidelim hemen. Yolumuz buraya gösteriyor. Köpeklerimiz burada, nasıl olsa sıkıntı yok. Bizi takip ederler. Bu tarafa doğru gidelim ya. Açıklıklar tarafından. Evimiz yakınlarda bir yerlerde. Aha, bir köy daha bulduk. Evet, bir köy daha bulduk. Bu çok iyi bu arada. Bu çok iyi bu arada. Harika. Bal kabakları da bulduk. Ama ben en çok köyü merak ediyorum. Abi çok iyi oldu. Yağmalanmamış bir köy galiba bu. Çok güzel oldu bu. Evimize tam giderken arkadaşlar inanılmaz şeyler bulduk. Tabii yine 1000 blok gitmemiz gerekiyor. Çok güzel abi. Köylüsü falan da var. Süper bir yere denk geldik. Bakalım. Sizi bir yağmalayalım. Pek fazla size de bir şey yokmuş aslında ama. Sandığa bakalım mesela. Oo, ekmek. Oraya ekmekleri şuraya alalım ya.
Bir sürü ekmeğimiz oldu. Hadi deri kaskı da alalım. Biraz yağmalayalım buraları. Köylü yatıyor. Akşam oluyor. Oo, çok değerli bu arada. Arkadaşlar ben akşam kalacağım. Biraz XP kasmam lazım. Buralarda sandık oluyor mu ya? Yok, olmuyormuş. Ya şimdi yatalım mı arkadaşlar? Hadi yatalım. Evimizin koordinatları zaten belli. Ha dur dur, kütüphane şeysi değil mi? Bunları yağmalamam lazım. Kusura bakmayın köylüler. Sizi geldim köyünüzü yağmalıyorum ama artık bir şey diyemezsiniz bana. Ben sizin köyünüzü fethediyorum. Bunun kapısı nerede ya? Ha, bunlar güzel. Dur dur dur, sen ne veriyorsun bize takas olarak? Kapatma yüzüme kapıyı bak. Köylü. Akıllı ol ha. Ne veriyorsun? Oo. Seni sevdim ben ha. Evime getireceğim seni. Bu şekilde bir köy galiba. Pek bir numarası yok. Iron Golem'i var ama. Tabii. Iron Golem'i kesmek isterdim ama o kadar cani olmayacağım. Demirimiz bol nasıl olsa. Şimdi şu samanları alalım. Şu samanlar bayağı bir işimize yarayacaklar. Sonra arkadaşlar artık eve gidebiliriz. Videoyu artık ben de bir yandan bitireyim arkadaşlar şu samanları aldıktan sonra. Sonra buralarda biraz takılalım aslında. Biraz şeyler yapmamız gerekebilir. Neyse artık arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.